Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Güzel bir hafta olsun. Bu hafta biliyorsunuz emeklilerin e, farklarının yatırılacağı hafta. Sosyal Güvenlik Kurumu geçtiğimiz hafta e, yasanın resmi gazetede yayınlanmasından sonra e, tarihi de açıklamıştı. yedi Ağustos e, iki bin yirmi dörtte e, emeklilerin hesabına farkları yatırılacak. Nedir bu fark? Özellikle e, düşük maaş alan, yani taban maaşa tamamlanan maaşların, biliyorsunuz on bin lira olan taban maaş on iki bin beş yüz liraya çıkartılmıştı. yüzde yirmi beşlik bir artış yapıldı orada. E, Temmuz'da yapılan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük artışa rağmen hala on iki bin beş yüz liranın altında kalan veya on bin liranın altında kalan maaşlar artık on iki bin beş yüz liraya tamamlanacak. Bu arkadaşlarımız Temmuz ayında e, emekli maaşı olarak yine on bin lira almışlardı. E, bu farklar henüz yasalaşmadığı için yatırılmamıştı. Böylece hiç zam almamış gibi olmuşlardı. Yani sıfır zam almış gibiydiler. E, bir kısmı da işte on bir bin lira aldı, on bin beş yüz aldı, on iki bin alan oldu. Yani yirmi dört yetmiş üçlük zamdan sonra. E, fakat e, yasa çıktı ve on iki bin beş yüz liraya tamamlandı. Dolayısıyla Temmuz ayından e, oluşan farklar şimdi hesaplara yatırılacak. Tabii bu konuyla ilgili çok da soru geliyor. Şöyle o sorularda bir derleme yaptım. Sırayla kısa kısa soruları cevaplayalım. Hem kafalardaki soru işaretleri de ortadan kalkmış olsun. İlk soruyla başlayalım. Farklar aynı gün mü yatırılacak sorusu soruluyor. Niye? Çünkü bugüne kadar yapılan bütün ödemelerde biliyorsunuz emeklilerin tahsis numarasının son rakamına göre bir uygulama yapılıyordu. İşte son rakama göre değişik günlerde bu farklar yatırılıyordu. Ama bu kez e, emeklilerin e, taban maaştan oluşan farkları aynı gün bütün emeklilerin hesabına yatırılacak. Baktığımız zaman da üç milyon yedi yüz bin civarında bir emeklinin bu farklardan yararlanacağını görüyoruz. Onlara e, maaşlarından oluşan, yani on iki bin beş yüz liradan daha düşük e, maaş aldıkları için on iki bin beş yüz liraya tamamlanan o farkları hazine desteği olarak e, hesaplarına yatırılacak. Böylece Temmuz maaşı e, tamamlanmış olacak. Ağustos ayından itibaren de e, normal yine on iki bin beş yüz lira almaya devam edecekler. Burada merak edilen bir başka konu ise on bin liralık taban maaş on iki bin beş yüz liraya çıkartıldı. Dolayısıyla herkese iki bin beş yüz lira seyyanen bir ödeme mi yapılacak sorusuydu. Mevzuata göre aylık fark hesabı şöyle yapılıyor. Ocak-Haziran döneminde en düşük emekli aylığı olan on bin lira aylık e, biliyorsunuz Temmuz'dan itibaren on iki bin beş yüz liraya çıkartıldı. Bu yasa e, yapıldı ve yasada resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi.
Dolayısıyla siz kök maaşınız miktarı neyse onun üzerine Temmuz emekli zammı olan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçü uygulayacaksınız. Yani işte diyelim kök maaşınız yedi bin lira ya da sekiz bin lira, on bin liraya tamamlanıyordu. Bunun üzerine yirmi dört nokta yetmiş üçü uygulayacaksınız. Ortaya çıkan tutara yüzde dört ek ödeme eklenecek. Biliyorsunuz her emekli her ay yüzde dört oranında ek ödeme alıyor. Bu ek ödeme ile birlikte maaşlar hesaba yatıyor. O yüzden hani, e, hesaba yatan, çektiğimiz bankadan çektiğiniz maaşın içinde yüzde dörtlük ek ödeme de var. Dolayısıyla e, şöyle söyleyelim, yüzde yirmi dört yetmiş üçü uyguladınız, yüzde dörtlük ek ödeme de eklendi ve Temmuz maaşı olarak bankaya size bir para yatırıldı. Bu para on iki bin beş yüz liranın altındaysa Temmuz ayından itibaren on iki bin beş yüz lira olarak almaya başlayacaksınız. Dolayısıyla herkese iki bin beş yüz liralık bir seyyanen ödeme değil, on iki bin beş yüz liraya tamamlanan bir ödeme yapılacak. Evet, hesabı isterseniz bir örnekle anlatalım, daha iyi anlaşılabilir. Diyelim ki emeklinin kök maaşı sekiz bin iki yüz elli lira. Bu emeklimize Temmuz'a kadar hep on bin lira yatırıldı, üstü tamamlandı e, hazine desteği olarak ve taban maaş on bin lira aldı. Bu rakama yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç Temmuz ayı enflasyon artışı eklenecek. Böylece maaş kaç liraya çıkacak? on bin iki yüz doksan liraya çıkacak. on bin iki yüz doksan liranın da yüzde dördü alınacak ve on bin yedi yüz bir T L'ye ulaşmış olacak. O da ekleniyor yüzde dörtlük e, rakam. Dolayısıyla bu arkadaşımız Temmuz ayında on bin yedi yüz bir lira maaş almış oldu. Temmuz ayında e, on bin yedi yüz bir lira e, yatırıldı ona, çünkü on bin liranın da üzerine çıktığı için zaten o taban maaşı da geçmiş oldu. E, yedi Ağustos'ta hesaplara yatacak fark zammı ise bin yedi yüz doksan dokuz lira olacak. Yani on iki bin beş yüz liraya tamamlanmış olacak bu emeklinin maaşı. Dolayısıyla herkes e, hesabını bu şekliyle yapacak. Evet, fark ödemesi üç milyon yedi yüz bin emekli için yapılacak demiştim. O yüzden Temmuz ayında yatırılan maaşı almaya devam edecek emekliler de var. Yani on iki bin beş yüz liranın üzerine çıkmış, e, maaşlar, e, yine aynı şekilde ödenmeye devam edecek. Bir örnekle bunu da anlatalım. on bin iki yüz elli lira diyelim ki emeklinin kök maaşı. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç Temmuz enflasyon artışı eklendi. yüzde dörtlük ek ödeme de eklendiğinde toplamda on iki bin yedi yüz seksen üç liraya çıkmış oldu bu emeklimizin aylığı ek ödeme ile birlikte ve Temmuz ayında da kendisine on iki bin yedi yüz seksen üç lira ödendi. E, dolayısıyla on iki bin beş yüz liranın üzerine çıktığı için bu emeklimize on iki bin yedi yüz seksen üç lira ödenmeye devam edecek ve bu emeklimiz bir fark ödemesi almayacak. Yani üç milyon yedi yüz bin emeklinin dışında kalmış olacak.
Zaten bizim de uzun zamandır konuştuğumuz konu bu aslında. Taban maaş uygulaması evet çok iyi. Düşük maaş alan emekliler açısından bir hazine desteği sağlıyor. Onların maaşlarını yukarıya çekiyor. Ama işte o rakamın hemen üstünde maaş alanlar açısından da bir adaletsizliğe yol açıyor. İşte on iki bin yedi yüz seksen üç lira aldığı için bu emeklimiz daha önce yedi bin lira, sekiz bin lira, dokuz bin lira maaş olanla neredeyse aynı maaşı almış olacak. Yani işte daha düşük prim yatırmış, daha az çalışmış birisiyle daha çok çalışmış, daha çok prim yatırmış birisi neredeyse aynı maaşı alacak. O yüzden de hani emekli maaş sisteminde bir değişiklik yapılması gerektiğini söylüyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, fark ödemesinde herkesin iki bin beş yüz lira alamayacağını söylemiştik. Çok düşük rakamlar da olabilir mi? Evet olabilir. Netice itibariyle sizin kök maaşınıza bağlı bir durum. Bunun on iki bin beş yüz liraya tamamlanması gerekiyor. Ee, isterseniz e, bir örnekle daha anlatalım. Kök maaşı on bin lira olan, yani taban maaş olarak on bin lira alan değil ama kök maaşı on bin lira olan e, bir emekli için hesap düşünüldüğünde e, kök maaş dokuz bin altı yüz on beş T L'ye iniyor. yüzde yirmi dört nokta yetmiş üçlük Temmuz zammı ve yüzde dörtlük ek ödeme ile birlikte alacağı maaş on iki bin dört yüz yetmiş iki T L'ye ulaşıyor. En düşük emekli maaşı on iki bin beş yüz lira olduğu için bu durumda söz konusu emeklinin alacağı zam farkı yirmi sekiz lira olacak. Temmuz'dan itibaren on iki bin beş yüz lira almaya devam edecek. Yani çok böyle düşük sembolik farklarında yatırılacağı emekliler olacak. Ama çoğunluk e, bakıldığı zaman e, yüksek fark alacak ama bu şekliyle küçük e, rakamlar alacak olan emekliler de olacak. Ama neticede burada baktığınız zaman taban maaş on iki bin beş yüz liraya çıkartılmış oldu. Evet, bu iki bin beş yüz liraya e, eklenen e, yasal düzenleme, yani taban maaşının on iki bin beş yüz liraya çıkartıldığı taban maaşı çıkmazdan önce bir milyon yüz kırk iki bin emeklinin maaşı on bin liranın altında bulunuyordu. En düşük e, maaş sınırının on iki bin beş yüz liraya çıkartılmasıyla birlikte kök maaşı bu rakamın altında kalan emekli sayısı ise üç milyon yedi yüz üç bin yedi yüz seksen sekize yükseldi. Böylece iki milyon beş yüz altmış bir bin emeklinin kök maaşı en düşük emekli maaşı olan on iki bin beş yüz T L'nin altında kalmış oldu. Yani iki milyon beş yüz bin emekli daha maaşında taban maaş uygulamasına geçmiş oldu. Böylece rakam da üç milyon yedi yüz üç bin yedi yüz seksen sekize yükseldi. Tabii bu uygulama ocağa geldiğimizde yeniden yapılacak zamla birlikte taban maaşı artırılmazsa bu kez üç nokta yedi milyon emekli için sıfır zam alma tehlikesi ortaya çıkacak. O yüzden de hani tekrar edelim, emekli maaş bağlama sisteminde bir yenilik şart gibi görünüyor.
En düşük emekli aylığının on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkarılması kök maaşın artmasına etki etmiyor. Biliyorsunuz zaten sizin ödediğiniz primler, çalıştığınız gün neyse işte emekli olduğunuzda hesaplanan bir aylığınız var. Zaten o sizin emekli aylığınız. Hani kök aylık vesaire deniliyor ama sizin emekli aylığınız o. O emekli aylık işte on iki bin beş yüz liraya tamamlanıyor. O yüzden de sizin emekli aylığınız değişmiyor. Burada bir fark ödeniyor. Bu farkı da dediğim gibi hazine bir seyyanen destekle yapıyor ve maaşı on iki bin beş yüz liraya taşımış oluyor. Bundan sonra yapılacak Ocak zammı yine sizin emekli maaşınız, yani o kök maaş denilen emekli aylığınıza yapılacak. O aylıkta dediğim gibi sizin emekli olduğunuzda yapılan hesaplamayla ortaya çıkan rakam. Ha, bu tartışılır. İşte üçlü sistem var, aylık bağlama oranları düşüyor, işte ne bileyim güncelleme rakamları değişiyor yıldan yıla. İşte e, anlattık uzun uzun iki bin yirmi dört ile iki bin yirmi beş arasında yüzde otuzun üzerinde bir fark oluşuyor bu güncelleme katsayıları yüzünden. Yani işte enflasyon büyüme hızı vesaire bunlar değiştiği zaman ki e, özellikle işte bu enflasyonist ortamda bunlar değişiyor. Enflasyonun düşmesiyle onlar da düşüyor. Dolayısıyla bir fark oluşuyor. E, ama sizin emekli olduğunuz tarihte belirlenen e, aylığınız neyse onun üzerine yapılan zamlarla geldiğiniz nokta neyse o bu farkla birlikte değişmeyecek. Evet, bir emekli açısından baktığınız zaman işte beş yüz liranın, bin liranın, iki bin liranın, iki bin beş yüz liranın, on iki bin beş yüz liranın hiçbir anlamı yok. Evet, çok düşük, bu maaşlarla geçinmek de mümkün değil. Ama toplu olarak baktığınız zaman sadece on bin liradan on iki bin beş yüz liraya çıkartıldığında aylık beş buçuk milyar lira, altı aylık periyotta da ise otuz üç milyar iki yüz milyon liralık bir bütçeye e, yük getiriyor e, bu ödenen rakam. E, dolayısıyla on altı milyon emekliyi düşündüğünüz zaman farklar e, bu noktaya geliyor. Ama dediğim gibi bu aylıklar gerçekten geçinilecek aylıklar değil ama emeklilik e, den önce yaptığınız ödemeler, çalıştığınız gün sayısı bunları belirliyor. Tabii burada emekli maaşı belirleme sistemine de bakmak lazım. İşte aylık bağlama oranları iki bin öncesi daha yüksek, iki bin ile iki bin sekiz arası daha düşük, iki bin sekizden sonra daha da düşük ama bir yandan da enflasyon ve büyüme güncellemeleri ortaya çıkmış ve bu güncellemeler arasında farklar oluşuyor. O yüzden de insanlar yıl sonu yaklaştığı zaman bu yıl mı emekli olayım, gelecek yıl mı emekli olayım telaşına düşüyorlar.
Bütün bunların düzeltilmesi için mutlak surette emekli maaş bağlama sisteminin yeniden ele alınması, daha sade hale getirilmesi şart görünüyor. Yoksa bu tartışmalar sürüp gidecek, bu sıfır zam tehlikesi devam edecek. E, taban maaş olarak devletin yaptığı destek e, hiçbir anlam ifade etmeyecek ki insanlar onu maaş zannediyorlar. Oysa emekli olduklarında belirlenen maaş onların maaşı. Onlara bir e, seyyanen destek veriliyor. Evet, uygulama güzel ama o taban maaşın hemen üstünde maaş alanlar açısından daha önce de söyledim bir adaletsizlik oluşmuş oluyor. Taban maaşın artırılmasıyla ilgili yasal düzenleme sonrası farkların yatırılması söz konusu oldu. Bu farklarla ilgili de birçok soru e, geliyor sizlerden de. O sorulardan bazılarını derledim. E, bir e, işte dokuz on soru oldu. E, bunları kısa kısa cevaplamaya çalıştım. Umarım e, kafanızdaki bazı soru işaretleri de giderilmiştir. Bundan sonra yine sorularınız olursa mutlaka bana mesaj olarak gönderebilirsiniz. Zaten mesajlarınız geliyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Mesaj yazmaya, soru sormaya devam edin. Orada spesifik sorular oluyor. Zaman zaman o soruları da fırsat buldukça cevaplıyoruz. Mesajlarınızı da okuyoruz. E, bu arada abone olmayı da unutmayın ki e, mesaj, e, videolarımız anında size ulaşsın. E, sıcak gelişmeleri anında e, haberdar edebilelim. Hepinize tekrar ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Güzel bir gün diliyorum. Sevgiler sunuyorum.